Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte sufle tadında efsane bir lezzet fırında yulaf yapacağız. Hemen başlayalım. Olgunlaşmış, iyice yumuşamış yarım muzum var. Onu bir çatalla eziyorum ve bir köşeye kaldırıyorum. Şimdi derin bir kase alıp yarım su bardağı kadar yulaf koyuyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kabartma tozu, tarçın ve kakao ekleyip güzelce kuru malzemeleri karıştırıyorum. Ardından yarım su bardağı sütüm var, onu da ekliyorum. Vegan bir tarif yapmak isterseniz bitkisel sütleri de kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi ezmiş olduğum yarım muzumu ekliyorum karışımımın içine. Ve hepsini güzelce karıştırıyorum. Biraz tatlandırmak için ben organik elma suyu konsantresi kullandım. Çok çok az, yarım tatlı kaşığı kadar. Siz dilerseniz bal da ekleyebilirsiniz tabii ki. Tekrar karıştırıyorum tüm malzemeleri. Ve şimdi fırına vereceğim kapları dolduracağım. Siz büyük tek bir kapta kullanabilirsiniz. Ben küçük küçük 2 adet sufle kabı tercih ettim. Ortalarına 2 parça çikolata koyuyorum. Bitter çikolata da tercih edebilirsiniz tabii ki. Ben sütlü koydum bugün. Bu arada birkaç parça çikolatayı üzerlerine de ekleyebilirsiniz fırına göndermeden önce. Şimdi fırına gidiyorlar. Böyle sufle gibi üzeri hafif kabuk tutmuş, brownie lezzetinde, içi hala yumuşacık ve akışkan ve çok düşük kalorili. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.